Aman be! Çok üzüldüm Hamdi gerçekten. Gerçekten çok. Yıkıldım. Bu haberi görünce Hamdi. Hemen buraya bana Metin'i bağlar mısın? Lütfen Hamdi, Hamdi bana buraya Metin'i bağlar mısın? Tam buraya. Buraya Metin'i bağla. Bağladın mı Hamdi? Nerede Metin? Nerede Metin? Örevizyonda mı? Metin'ciğim iyi akşamlar canım benim. Duyuyor musun beni sen? İyi akşamlar Metin'ciğim. Metin! Metin! <laughs> Metin! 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 Hamdi bu duymuyor mu beni? Hamdi duymuyor mu Metin beni? Metin neredesin sen gitmişsin Eurovision'un 50. yılına ya! Geçti bitti Eurovision'un 50. yılı. Nereye gittin Metin sen? Ay, gidiyorsun da nereye Eurovision'a ya? Allah Allah! Allah Allah bu, bu Hamdi ya! Metin! Metin! Pau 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 Kimselerin gelmediği... ...gelip de gelip de göremediği... ...görüp de belki de gezemediği yerdeyiz. 50. Önüvizyon yarışmasındayız bu hafta. Kimler geldi, kimler geçti bu yarışmadan? Bazıları <laughs> umarsız çocuk gibi... bazıları ise bir dünya devi gibiydi. Önüvizyonu gezerken küçük Neco'yu ya yakaladık. Küçük Neco, 12 babası, 72 ninesi, 8 tane piranası ve iki arkadaşıyla bir göz odada yaşam mücadelesi veriyordu. Umutları vardı Neco. Söyleyecek sözleri vardı. Şimdi kendisiyle konuşuyoruz. Merhaba Neco. Okula gidiyor musun? Evet. Kaça gidiyorsun peki? Sekiz. Peki Neco, bize bir şarkı söyler misin? Tabii. Mane mane mane! bitch. All right, she's orayı çizle, fucking bitch. All right, she's a bitch. All right, she's a bitch. All right, she's a bitch. All right, bir düzeltme Allah yapalım Engin abi. Allah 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 Allah, Allah Allah Allah, Allah, Allah Allah Debe Allah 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 hamdi Allah, Allah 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 buradan. Hamdi. Hamdi, Amde al bu metni buradan, buraya, benim buraya, be, be, benim, dur, dur, sen dur, sen dur Hamdi, sen dur, sen dur orada da sen daha orada dur. Benim buraya, benim buraya bağla hemen ben şeyi abi, benim, azarlayacağım ben. Ben eskilerden birini azarlayacağım Hamdi, artık kafama koydum. Kesinlikle azarlamak istiyorum, eskilerden birini, ben buraya şey koy. Koy, üstte Can Rambo'yu koy, tamam mı? Aşağıya da Can Rocky koy. Koydun mu? Koydum mu Hamdi? Canan boyunca hazır mı? Can Rambo! Can Rambo! Oğlum sen tek başına Afgan ordusunu yiyorsun da mağarada burana ok giriyor da içini çıkartıp barutla yakıyorsun be. Can acımıyor mu oğlum senin hiç? Niye sen böyle boş işlerle uğraşıyorsun çocuğum? Tak kravatını git akıllı olsun bir yerde bir Bostacılık yap, bir şey yap be oğlum ya. Ah be evladım. Anam babanın içi kana alıyor çocuğum. Senin sürekli oraların buraların deliniyor. Elinde taramalı tüfekten, helikopterden sak. Sen niye böyle bir çocuk oldun evladım ya? Biz nerede hata yaptık? Sen eline çocuklukta anne babanla ikimiz silah verdik diye mi böyle oldun? Çocuğum senin niye psikolojin bozuldu böyle yavrum? Tam bu. Üzülüyoruz evladım. Kendine çeki düzen ver. Bak tahsilli çocuksun ya. Seni en iyi, en iyi yerlerde okuttu ailen. Çocuğum sana ellerinden geleni yaptılar. Bu ne anarşistlik? Bu ne şey bir şey ya? Allah Allah çocuğum! Senin ne işin var Afganistan'a girdiğinde tek başına mağara mağara dolaşıp... ...Afgan katlettin orada ya? Hayret bir şeysin. Al bunu Hamdi, al bunu git. Vefasız Rambo'yu al bunu al. Al bunu. Al bunu. Bu Kadir Kıymet bilmez. Annesini babasını Bırak <laughs> ki burada mı? Rocky! Rocky! Bak hep aynı şey yapıyorsun tamam mı? Biz senin ne yaptığının farkındayız. Sen çıkacaksın son rounda kadar dövüşü kaybetti mi kaybetmedi mi? Ah bizim içimiz hop Yumrukları yedi bayılmak üzere plan falan. Ondan sonra çıkacaksın son anda dirilip iki üç tane takım adam öldü. Biliyoruz bunu. Ne çekiyorsun sen altıncıyı be? Neyi çekiyorsun altıncıyı? Neyi altıncısını çekiyorsun sen? Beş tane çekmişsin. Paranı a parayı almışın gitmişin ya. Ne inatıncısı da? Bu ne hırs? <laughs> Al bunu hantı buradan. Al bunu buradan, buradan be. <laughs> Terbiyesiz seni. Gene yapacak aynı matematiği kurmuş çıkacak bağıracak. E, öldüreyim, Bir bakı bak orada sigarayla çakmağı unutmuşum falan. Ne ne pislik seni be. Çek git nereye çekiyorsan, ra rakinimi altını mı çekiyorsan? Git çek. Terbiyesiz aldı bu Hamdi bunu buradan aldıysan konuşmayayım artık. Aldı mı? Ha aman ya. Şu 35. sanat yılımda yaşadığım şeye bak. Bir yerden tarzan sesli cep telefonu gelir. Bir yerden rakip bastırır. Bir yerden Gülten dayı bana ya. Hayret bir şey. ATV kanalına abone olun. Hiçbir şeyi kaçırmayın.